Alt, üçüncü kat numara daire altı.
Prensesim. Nasılsınız, iyisiniz?
Merhaba. İyiyiz, hoş geldiniz.
Kabul eder misin beni?
Buyurun.
Canım benim.
Buyurun.
Arkadaşlarımla beraber.
Canım benim. Canım benim.
Değil mi? Şöyle bakıyoruz. Şöyle yapalım. Hadi bakalım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba.
Yakışıklı nasılsın, iyisin?
Buyurun.
İyiyim siz?
İyiyiz.
Çok beklemiş ama o. Çok beklemiş.
Ne var ne yok?
İyiyim.
Canım benim.
Geciktik ama kusura bakma.
Affettin mi? Biraz geciktik.
Hadi gel gidelim.
Şöyle yapalım.
Şöyle.
Hoş geldiniz.
İyisin.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhabalar.
8'de hazırlandı.
Bekliyor sizi.
Evet.
Sabah 8'den beri
Sizi bekliyorum diye.
O kadar erken hazırlandığını bilseydim kahvaltıyı burada yapardım.
Kalk.
Oo.
Diyor.
Hadi kumbaranı ver önce.
Haydi.
Hadi. Oo, hadi hadi ver
Aa, harika.
Biriktirdim paraları ama.
bakalım. Niye vereceksin?
Harikasın.
Nereye
Sen harikasın.
Oo ne güzelmiş.
Sen harikasın.
Ne güzelmiş. Tebrik ederim.
Harikasın. Bunu hem de çok Ay tüylerim
Ben biriktirdim. E biriktirdim.
Aferin.
diken tüylerim
Dedi.
Aşağıdan benim çantaya getirebilir misiniz?
diken diken oldu.
Tamam başkan. On, onu virüs için birikledik.
Tüylerim diken diken oldu. Allah razı olsun.
Evet.
Kim, kim için?
Kim için vereceksin?
Sen ne kadar iyi kalplisin böyle. Sen de
Söyle bakalım.
Unuttum.
Neydi?
Neydi?
Virüs.
Evet. Evet.
Virüs için vereceğiz.
Virüs. Ama bunu s- bence sen kendin için kullan.
ama şimdi onun gönlünden kopmuş Kürşat amcası.
O onun için hazırladı.
Evet.
Onun için hazırlamış.
Onun için mi hazırladık?
Tabii onun için
Bence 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 bence
Evet.
hazırladı onu.
buna bence bu kadar
Oo.
Ba- başkana vereceğim diyor.
iyilikseverliğe iyilikseverliğe.
Ne yapalım şimdi bunlarla?
Ben size yazmıştım hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum.
Evet.
Ne yapalım bununla şimdi?
Kürşat amcam bunu nasıl değerlendirsin?
Ne yapalım?
Hmm.
Ne yapsın? Söyle bakalım.
Ne yapalım bununla?
Bu virüs, virüs sebebiyle.
Çok miktarda değil ama
Oo çok çok.
Oo çok para bu. Bence çok güzel paralar var orada.
Evet.
birikledi birikledi onları ben vereceğim. Ben bu olaydan dolayı bir ihtiyacı olana
Ben de katkı yapayım mı bu paraya?
Ama.
Olur
Oo Kürşat
Aa,
mu?
amca gene elini cebine attı Kürşat amcası.
siz daha iyi bilirsiniz.
Ramazan'da ihtiyaç sahibi olan birisine verelim.
Evet.
Birisine gıda paketi mi yapalım?
Olur.
İnşallah.
Olur.
Burada bir, bir, iki kişiye gıda paketi çıkar buradan.
Çıkar çıkar başkanım.
Çıkar.
Çıkar.
Yapalım mı?
Çıkar.
Öyle mi yapalım?
Evet.
Evet.
Ne yapalım? Belediyenin kasasına girip de mi yapalım, girmeden mi yapalım?
Sen nasıl istiyorsan de.
Sen, hayır sen, sen nasıl istiyorsan.
Sen.
İstersen,
Kafilin.
Nasıl yapsınlar?
istersen şey yapalım. Belediyenin kasasına girelim öyle yapalım.
Ama.
Makbuzunu sana göndereyim ben.
Yemesin be.
Daha gelecek de. E- eve geldi artık.
Beraber geliriz. Beraber geliriz kahve.
Bu, bu sayılır artık ama.
Bu sayılmaz.
Sayılır.